Gel. Gel. Geleceksin, geleceksin. Yanıma geleceksin sen benim. Seni ben besliyorum, gel. Gelmeyeceğim babaya. Babaya gelmeyeceğim mi ya? Hadi bekliyorum. Alo. Şş. Gel çabuk. Gel gel, iki saat nazlanma, gel buraya. Buraya gel, yanıma gel. Çabuk yanıma gel benim. Benim çabuk yanıma gel. Çabuk çabuk. Çabuk buraya gel. Buraya gel. Buraya gel, biraz seveyim git. Hadi. Hadi naz yapma. Kafanı kıracağım ama. Bak hareketlere bak ya. Hareketlere bak ya. Hareketlere bak ya. Allah'ım ya Rabbim ya. He? Göt. Değil mi? Şimdi de gelirsin böyle şey yaparsın. Değil mi? Gel gel biraz seveyim, tamam gel. Gel. Gel diyorum, geliyorsun. Nasıl bir şeysin ya sen? Güvercinsin ya sen. Papağan değilsin ki oğlum. Sen anlayamazsın ki. <laughs> Ha?
Maşallah alırım ama.